Polisi ara, polisi ara. Polisi ara, polisi ara.
Ay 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 ay. Ay.
Anne, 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 anne aşağıya in.
Ay. Ay. Ay arabaları mahvettiler.
Anne.
Ay birini vuruyorlar kapının önünde.
Polisi ara, polisi. Polisi ara.
Baba güvenliği ara. Ay arabaları mahvettiler.
Anne içeri doğru gelin.
Alo, çok acil. Ay adam kaçmaya çalışıyor.
Oh.
Ay vuracaklar adamı.
Vuracaklar evet.
Ay. Kamerayı al, kamerayı al.
Ay.
Al kamerayı.
Baba, baba anne içeri doğru gir. Anne içeri lütfen anne.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya.
Anne sıkar.
Hayır.
Allah, Allah canınızı alsın sizin.
Allah cezanızı versin sizin. Ay arabaları mahvettiler.
Öldürecek adam, öldürecekler.
Kurşun da kalmadı bunlarda. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay. Ay.
Silahı atıyor.
Ay. Ay. Yazık, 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 yazık. Allah cezanızı versin sizin. Hala ateş ediyorlar.
Ay öldürdüler adamı.
Ay öldüm.